Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlerle salonuma almış olduğum kılıftır, yastık kılıfıdır, halı örtüsüdür. Onları birlikte deneyeceğiz. Sağlam mı değil mi diye baktım ama halı örtüsünü daha hiç denemedim. Bugün geldi. Onu bekliyordum. Nereden baksanız 20 gündür koltuk kılıfları geldi. Onların hepsini Trendyol'dan aldım. Şimdi şöyle göstereceğim onları. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Hemen geçelim şöyle. Ben normalde salonumu böyle sürekli değiştiririm. Hani böyle insanlar ne yapar? Sıkılır, göz böyle yorulur. Daha önce koltuklarım benim 3-2-1-1'di. Ben sonra gittim onu 3-3-1 yaptım. Değiştirmek istediği zaman insan yapıyor bir şeyler. Valla teklilerin kolçaklarını söktüm. Gittim ikilinin kolçağını söktüm. Onları birleştirdim. Ben onu göstermiştim, Instagram'da paylaşmıştım ama telif gelmiş müziğine. Kaldırdı Instagram oradan onu, bilmiyorum neden yaptı. Şöyle gördüğünüz gibi gri renkte aldım. Yani duvarlarla bu kadar aynı renk olacağını hiç düşünmedim. Bunun rengini eşim ve çocuklar seçti. Yani ben normalde daha böyle gri istiyordum. Nasıl diyeyim size, üstümdeki gibi diyeyim. Yani öyle bir gri. Böyle kırçılları falan vardı. Öyle bir şey istiyordum ki duvarlarla aynı renk olup da boğmasın diye. Ama böyle istediler. Böyle aldık. Baktım gayet esnek. Çok tereddütte kaldım bunu alırken. Çünkü koltuklarım benim çok büyük. Yani kol kısımları çok büyük. Ebat olarak çok büyük. Salona falan getirdiğiniz zaman böyle dolu dolu gösteriyor evi. Ondan dolayı da çok tereddütte kaldım ama oldu. Ben bunu aldıktan sonra bir güzel 50 liralık da indirim oldu. Ben sipariş verdim, kargoya verildi, hop indirim oldu. Ben bunların linkini koyarım. Benim gibi böyle alıp almamakta tereddüt yaşayanlar olursa valla benim koltuklara göre bakarsınız, şimdi ona göre alırsınız. Benimkiler çünkü yastıklı. Yastıklı olmasına rağmen güzel oldu. Yani bir de kedi olduğu için ben derilerimi mahvedeceğini biliyordum zaten. Derilerimi sağ olsun arka kısımlarını bilhassa böyle tek koltuk ve bunda bir şey yok ama şu cam kısımda olan koltuklarımın derilerini tırnak yaptı. Yani tırnak izi yaptı. Daha küçükken yaptı. Şu an yapmıyor ama zaten onları mahvetti. Koltuklarımın üstlerine bir şey yapamıyor. Kadife tarzında bir şey olduğu için onu da söyleyeyim, soranlar oluyor. Kadife ve böyle nubuk tarzı şeyleri kediler tırnaklayamıyormuş. Haberiniz olsun. Çünkü koltuklarıma yapıyor. Hiç böyle tırnakları geçemiyor. Onu da söyleyeyim buradan. Şunları açacağız. Bir tane fazla kalıyor tekli. O da yedek olmuş olacak. Şöyle yastık kılıfı bunlar İkinci aldıklarım. Ben başka almıştım. Bu gri'nin biraz daha böyle yine aynı şekilde koyusu ve ortasında böyle siyah bir kelebek vardı. Bunları da verdim, 139 liraydı. Bu arada o kılıflar, koltuk kılıfları 800 lira civarındaydı. Ben aldım, kargoya verildi, 750 liraya düştü. İndirimleri dikkat edin, kovalayın. İndirimler oluyor çünkü bunlarda. Bunu da 139 liraya aldım. Ben aldım, 121 liraya düştü. Yine aynı şekilde kargoya verildikten sonra. Ay şaka mısınız? Nesiniz ya bu satıcılar? Vallahi bilmiyorum, bu şeyi mi? Sipariş vermeyi mi bekliyorlar? Anlamadım. İptal etsem kargoda nereye iptal edeceğim? Edemiyorum. Şunu da şöyle göstereyim. Şimdi fonlarım benim kahve tonlarında olduğu için koltuklarıma göre ve aralarında şöyle açıklı böyle renkler olduğu için şöyle bir şey alayım dedim. Yani böyle sarıları olsun, bilmem neleri olsun, daha çok böyle gri gri boğmasın diye. Valla bunları takacağız. Arkaları böyle fermuarlı ama arka kısım düz. Bu da kadife gibi burası. Valla yıkadıkça bakacağım renkler atacak mı, bilmem ne yapacak mı. Yorumlara baktım baktım. Bazısı şey demiş, rengi soluk geldi ama benim gördüğüm gibi rengi hiçbir solukluk yok. Valla bakın rengi böyle gayet iyi. Bunları şimdi deneyeceğiz. Halı örtüsünü valla bilmiyorum. Bakınız. <laughs> Bu da gerçekten şaka gibi bir şey oldu. Ben bunu sepetime ekledim. Özel ölçü olarak yaptırdım. Çünkü halımın ölçüsünde şey yok. Halı örtüsü yoktu. Tam indirime girmiş, böyle bekliyorum hani indirime girsin de alayım diye. İndirime girdi. Dedim ki tamam Emine ver siparişi. Verdim siparişi. Akşama bir baktım, siparişinizi özel ölçü yapamıyoruz, iptal eder misiniz? Allah Allah dedim. Yani niye iptal edeyim? Seri üretime giriyorlarmış. Seri üretime girdikleri için de özel üretim yapamıyorlarmış. Dedim Allah beni mi buldun? Bunu da 295 liraya mı ne aldım? Bakayım. 295 lira. Hatta ölçülerimi verdim. Kalın halı dedim, şeyli dedim, tüylü dedim. Onları söyleyin diyorlar çünkü 147'ye 237'ymiş benim halı yok onun ölçüsünde. 170'e kaç verdirdiler bana? 170'e 250 veriyorsunuz bu halı ölçünüz varsa. 295 liraya geldi. Ama ben bunu kaça gördüm? Hani o indirimli haliyle benim halı ölçüsünde 221 liraya düştü. Alamadım. Gerçekten alamadım. Bu da şaka gibi. Yani bildiğiniz böyle biraz kazıklandım gibi bir şey oldu. Yani indirimlerden yararlanamadım. Nasıl bir şey oldu hiç anlamadım. Ben şimdi bunları hızlıca takacağım. Bunu da bakalım olacak mı olmayacak mı? Ölçüler tam oldu mu? Onu da bilmiyorum. Koltukları daha önce denedim. O da bakmak zorundaydım. Çünkü bunu bekleyene kadar 20 gün süre geçti. 15 gün iade süresi var. Mecbur olarak takıp bakmak zorundaydım. Eşim pek fazla beğenmedi, komple kaplıyor diye. Ben de dedim ki hani en azından dedim yanlardakileri görmeyelim. Şu kol kısımları görmeyelim. Hani kedi mahvettiği için. Çünkü koltuk kaplatma koltuk parasından daha pahalı olmuş. Fiyat aldık, koltuktan daha fazla para çıkarttılar. Yani dedim ki kalsın koltuklarımda çünkü hiçbir şey yok. Sapasağlamlar. Böyle dedim, örtülerle idare ederiz. Yani bu örtüleri de söyleyenler olmuştu bana ama ben dediğim gibi çok tereddütte kaldım. Hani olacak mı olmayacak mı ama oluyormuş. Yani bunların kadife tarzları da var sanırım ama onu Instagram'da gördüm. Normal Trendyol'da falan görmedim. Kadifeleri gibi böyle hani nubuk gibi bir şeyini bulsam Ondan da alacağım da Instagram'a güvenmiyorum ki bir kere aldım, başıma neler geldi. İptal ettirdim siparişi. İptal ettirdiğim takdirde avukatlar bilmem nelerle uğraştım. Onlar da ayrı bir dert. Başlıyoruz şimdi. İlk önce ne yapalım? Şu yastık kılıflarını değiştireyim ben. Valla ölçüler 45'e 45 miydi? 43'e 43 müydü? Öyle bir şeydi. Yani ölçü aldım ben. Yastıklar benim 43'e 43 sanırım. Şimdi ben sizlere göstereceğim de. Şunları hızlı hızlı yapmam gerekiyor çünkü biraz zaman alacak. Bunları şu an yıkamadım. Ben bir takayım şunları. Ondan sonra ben bunları yıkarım. İsteyenler olursa ben bir kere yıkadıktan sonra size de yıkamasını çekerim. Çünkü yıkama talimatları var bunların. Yani onu yapmayın, bunu yapmayın ve yumuşatıcı koymayın, dereceyi ayarlayın. Halı örtüsünde bilhassa o şekildeydi. Bakalım bu buna olacak mı? Oldu oldu, tam oldu. Biraz böyle oldu. Bunu böyle yavaş göstereyim. Diğerlerini hızlı hızlı takayım. Koltuk kılıfının teklisi, ölçüsü lastikli olduğu için kol kısımlarından falan biraz böyle dar gibi oldu. Ondan sonra baktım esneme payı var. Ondan dolayı biraz esnedi. Onları göstereceğim şimdi. Böyle yastıklı olanlar hani düşünüyorsanız şimdi ben onu da göstereceğim nasıl yaptım. Çünkü yastık kısımlarından böyle boşluk kalıyor. Şeyleri var, süngerleri falan var. Onlarla ayarladım. Güzel durdu dediğim gibi ama işte hani bütün kaplıyor diye bir insanı şey yapıyor. Biraz boğuyormuş gibi. Onları şimdi göreceksiniz kendiniz. En azından fikir olsun sizlere ki böyle düşünenler olursa diye böyle bir şey göstereyim dedim sizlere. Yastıkların arkaları da şey olsaymış ya. Yani krem rengi yapacaklarına bari gri gibi bir şey yapsalarmış da açık renk batacak. Çocuklar batırır. Yastıkları koyduk. Onları şöyle alacağım. Şimdi bunları da hızlıca geçireceğim. Bir de şöyle içinde iki tane bez hediye göndermişler. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. Yorum yaptım. Hatta resimlerini bile koydum şeye. Trendyol'da aldığım yerde. Şunlar şey, hani bu yan kol kısımlarına falan örtünün kaymaması için şöyle süngerler var. Bunlarla şimdi yanlardan tutturacağız ki hani böyle oturup kalktıkça o kılıf çıkmasın diye.
Bakın rengini falan göstereyim. Bal peteği deseninde. Rengi böyle şey, tam benim duvarların rengi gibi. Hani değişiyor. Böyle sanki mavi, açık gri, bazen böyle baktığınız zaman lila rengini anımsatan bir renk vardır ya, gelin teli rengi. Bu da mesela bakın rengi böyle ama ışığa göre, işte şeye göre oğlum diyor ki mavi mavi diyor, çok diyor güzel diyor, beğendim. Yani şey, mavi gibi geldi çocuğa, ne yapsın, açık gri. Şöyle yapalım. Şimdi biraz nefes nefese kalacağım tabii ki. O da koltuklar ne yapacak? Arkadan önden, sağdan soldan düzeltmeye çalışırken. Şimdi kol kısımları bir ayarlayayım. Çünkü şunlar önler. Zaten şeyi de var. Aldığınız yerde videosu da var. Hani takma videosu. Uzakta kalacak ama şu kulak kısımlarını şuraya, kol kısımlarına verdiğiniz zaman gerisi kolay. Yani denediğim için olacak mı diye denedim mecburen. Çünkü bir koltuğumun boyu üçlüden daha uzun. 3,5 gibi düşünün şu koltuğu. O şekilde. Yani bunu olduysa bu 3,5 koltuğa, dediğim gibi herkesin koltuğuna uyar. Sadece işte kol kısımları olmayanlara uymuyor sanırım. Zaten orada koltuk modelleri vardı. Şimdi bakın böyle gördüğünüz gibi boşluk duruyor. Benimkiler de yastıklı olduğu için ne yapıyorum? Altına sokamıyorum bunu. Yanlardan, şuralarından süngerlerle tutturacağım onu. Daha çok böyle ayarlaya ayarlaya. Bir şu yastık kısmından koyuyorum. Bir de alt yastık kısmından koyuyorum şunu. Böyle düzeliyor orası. Şimdi şuraları ayarlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan esnemeyi alabilmek için buralara biraz sokuşturuyorum. Çünkü esneme payından şuralar dediğim gibi boşluk kalıyor. Yastıklarla olacak mı onu da hiç bilmiyorum ya. Bakayım. O siyahlı olan olsaydı belki bir nevi daha iyi olurdu ama kahverengi yastıklarımla asla olmadı. Şuraları dediğim gibi bekliyorum. Bekleyeceğim biraz esneme payını ayarlasın diye. Altları falan görüyorsunuz değil mi? Komple kaplıyor. Şu an yastıklarla uyumuna bakıyorum. Oldu gibi bir şey. Şeker şimdi bunları tırmalayıp tırmalayıp dursun. Kaçıracak yaparsa bunları. İplikleri atacak. İnşallah dokunmaz. Tek umudum o. Çünkü şu an böyle tırnaklarını ve koltuklarda şey yapmıyor, törpülemiyor. Bakalım bu taraflara geçelim. Bu tekli biraz zorladı beni takarken ama oldu. Şu kısımlar var ya, ışık da geliyor şimdi perdeden. Şu kısmı kollara veriyorsunuz. Bunları mecbur önden takmak zorundayım. Çünkü arkadan çok geliyor.
Diğer tekliğe bakmıştım da şurada böyle kırmızı leke gibi bir şey var. Şimdi gelelim şu karşıdaki üçlüye. Görün diye böyle böyle takıyorum onları. Ama o yastık kılıflarının aralarına soktuğum şeyler var ya, onları çıkartacağım çünkü oturdukça esneyecek oralar. Çünkü denedim. Olmazsa geri gönderecektim. Baktım bayağı esniyor. Yastık altlarındaki o bombelik oralardan gidiyor. Gelelim şuna. Bakalım sağlam mı? Tam ölçüde mi? Vallahi nefes nefese kaldım. Bir tane süngeri çocuklar sanıyorum ben. Onları takmaya çalışırken yok ettiler. Normalde çünkü hepsi eşitti. Onlara bir de laf yetiştirmeye çalışıyorum. Bir ara geldi ufaklık sanıyorum. Süngerin bir tanesini aldı. Onu bulunca şu diğer üçlüye takacağım. İçi şöyle süngerli. Ay inşallah olursun sen de. Çünkü seni bir haftadır dikilmeni, <laughs> bir haftadır da gelmeni bekliyorum. Olmazsa çok üzülürüm. Nasıl bu? Şurada ortada lastik var. Anam o halıyı da ondan mı geçireceğiz? Vallahi geçireceğiz. Tam ortada lastik var. Bakın. Buradan takalım bakalım. Ay ben böyle uzaktan uzaktan gösteriyorum ama yakından yakından vallahi göstereceğim ama şu tekli koltuğun şurasına vallahi taktım. Büyük ihtimalle o makinede şey yaparken boya lekesi. Ben çünkü diğerini denedim büyük ihtimalle. Bu da diğer tekli koltuğun olanı. Şans eseri onu taktım. Ama iyi oldu bir yandan da gördüğüm. Şöyle şunu şuradan geçireceğiz bakalım. Nasıl geçireceksek. Ay düğme gibi bir şey yapsalarmış ya. Bu lastiğe nasıl yapacağız bunu? Nerede bu lastik ya? Lastiği bir geçeyim şuradan da. Ay vallahi ne uğraştım değil mi? Çok uğraştım. Oh. Bir de olmazmışsın. Örtü. Ha, geçti geçti. Geçti, Allah'tan geçti. İnşallah güzel dikilmişsindir. Ne bileyim şimdi. Aa, adım yazıyor. <laughs> Ay vallahi göstereceğim onu da. Emine Deligöz 147 237. 30 derecede yıkayınız, yumuşatıcı kullanmayız. Şeyleri de yazıyor. O iyi bak. Adımı halılara kazıdım. <laughs> Genişlik tam. Şu kulakları verelim. Rengi de güzelmiş ya. Ya keşke şunu ben bildiğim renk gride alsaymışım. Vallahi. Ama yastıkların aralarındaki, ama onlarda var, bunlarda yok o da. Yastıkların aralarındaki griyle de uyumlu. Ha, bilmiyorum ki. Halının ölçüsü tam sanırsam. Çünkü tam boyutuna gelmiş durumdayım. İnşallah toplanma falan yapmıyordur. Şu kısımlarda bakın. İsim yazıyor. Şurada. Ya o dikiş aşamasında belki karışmasın diyedir de. Güzel bence. Biraz büyük müsün sen? Yoksa takamadım mı seni? Bence takamadım. Lastiği bir ortadan ayarlayayım. Şu çevre lastik kısımları var ya, biraz daha sıkı olabilirmiş. Sanıyorum ben firmanın gözünü korkuttum. Kalın halı dedim, tüylü halı dedim, ölçüyü verdim. Bir tık da sanki büyükmüş gibi ama hiç problem değil. Ben onu hallederim. Allah'tan böyle dikiş işi elimden geliyor. Yanlarından o köşe kısımlarından biraz tutturdum mu tam oldu. Yani hafif böyle tüylü olduğu için ne yapıyor? Hareket ediyor ama ne yapacak? Bu yıkandıktan sonra daha iyi böyle, yani belki çekme payı falan var mıdır bilmiyorum. Belki ondan mı büyük bırakıyorlar? Çünkü altında sünger var. Ondan dolayı da olabilir. Şimdi 30 derecede çeker mi çekmez mi onu da bilmiyorum. Çünkü ilk defa böyle bir şey kullanıyorum. Onu da kullandıkça bakacağım. Allah bakın böyle oldu ev. <laughs> Öncesini yanına koyarım. Bu da sonrası. Şu an gözüme çok tuhaf geliyor. Bir de üstüne gitmişim, ben de gri giymişim. Ah tam olmuşuz gri gri. Fonlar biraz bozuyor mu? Bozuyor. Bakayım toplanıyor mu halı ya? Tabii biraz. Bakın şu kısımlarında toplanma oluyor. Onu bir alayım da size de öyle göstereyim. Bakın mesela bu teklinin o alt kısmını sadece yanlardan koydum. Yanlardan koyduğum haliyle o şekilde. Şu kısmı bakın dedim ben. Şurada bir leke var. Büyük ihtimalle işte o makineden falan hani ölçü falan alırken öyle olabiliyor. Onu biliyorum. Yıkanınca büyük ihtimalle bu leke çıkacak. Ben diğerini taktığım için, bunu görmediğim için şu an böyle videoda beraber görmüş olduk. Yastık kılıflarıyla bakın böyle oldu. Fonlarla vallahi bilmiyorum. Fonlarla uyumlu olmadı ama ne yapayım ya? En azından temiz temiz olsun. En azından koltuk silme derdinden biraz da olsa kurtulayım. Yanlardan falan şuraları bir göstereyim. Şunlar, o köpükler burada. Bir tane köpüğü sağ olsun süngeri çocuklar ben videoyu çekerken kaybettiler. Onu bulacağım. Ama bakın altlar şöyle duruyor. Yanlar şuradan şöyle duruyor. Bunların ayarlamasını yapacağım ben. Çünkü onlar dediğim gibi esneyecek. Esnedikçe daha da güzel olacak. O düşüncedeyim. Bakın arkalar da komple kapalı. Şuralar, oralar da kapalı. Şunu da şöyle göstereyim. Araya soktuğum için alttan biraz kalkmış. Böyle. Yani bu örtüleri falan düşünenleriniz varsa bu şekilde. Rengi de böyle beyaz ışıktan bakın böyle tam.
Bal peteği deseninde. Dikişlerinde herhangi bir problem görmedim ben. Bakın dikişlerini falan göstereyim sizlere. Hani böyle böyle dikişleri ama hiç böyle hani sökük mökük bir şeyleri yok sanırım. Yıkanınca da inşallah ona bir şey olmaz. Şu teklimde bayağı gergin duruyor. Yani gergin durması halinde bile bakın şöyle esneme payı var. Yani öyle esnek bir kumaş. Gelelim halı örtüsüne. Bakın şimdi yürüdükçe şu toplanma var ya, patiklerimle size <laughs> göstereyim, onlar da gri. Bakın şöyle şöyle hani şu şeyler var. O da neden olabilir? Altı tüylü ya. Ben onu daha çok gerginleştiririm. Örtü gerçekten çok güzelmiş. Bakın o şeyleri göz önüne almayın, o buruşuklukları bilmem neleri. Yıkanınca ben onlara bakacağım. Başka renkleri de vardı bunların. Böyle yeşilli, kahveli, ondan sonra daha böyle koyu gri. Ama bunda koyulu, hırçıllı, arada böyle grili, fümeli, açık grili. Yani böyle oldu. Bakayım. Şu an ev çok tuhaf oldu. Eşim geldiği zaman bakalım ne tepki verecek. Onun tepkisini merak ediyorum. Çünkü kolay kolay böyle bir şey beğendiremiyorum ona. Uzaktan göstereyim size komple de. Bakın böyle oldu. Evin havası değişti. Ben böyle hani beklemiyordum. Ama ben bu koltuk kılıflarını valla başka rengini de alacağım ya. Benim baktığım aslında şu griden de. Ben öyle istemiştim. Sonra sepete eklemişken onu bana değiştirttirdiler. Çok koyu olmasın, çok koyu olmasın diye. Bunun rengi de idare eder. Çünkü duvarlarına bakın. Çok yakın renkleri. Olsun ya. Biraz da böyle kullanalım. Ne yapalım? Benim şimdi gözümün alışması lazım. Çünkü biliyorsunuz böyle göz alışana kadar biraz zaman geçebiliyor. Ama en azından değişik bir havası oldu. Çok gri gri oldu sanki. Yastık kılıflarını dediğim gibi ofis yalıdan keşke alsaydım ya. Bu bezler bakın mikrofibermiş bu arada, iki tane. İsteyenler için linklerini koyarım. Şu halı ölçüsünü tam vermeye çalışın. Çünkü gördüğünüz gibi ben halı kalın dedim, onu dedim, bunu dedim, bilmem ne dedim. Ama ben onu şey yapacağım ya. Dediğim gibi yıkadıktan sonra ben şimdi bunları <laughs> komple çıkartacağım ve yıkayacağım. Sadece sizlere göstermek açısından ve fikir olması açısından böyle göstereyim dedim. Düşünenler olursa hani şu koltuk kılıfları bilmem ne, gerçekten böyle insan görmeden etmeden hani bir şeyleri olmadan böyle kusurlarını göstermeyenler oluyor. Ben gördüğünüz gibi her şeyini söylerim. Öyle de bir yapım var benim. Yani saklamam. Gidip de o lekeyi saklardım mesela. Görün en azından böyle bir şey geldiği zaman da hani deyin ki böyle bir kusuru vardı ama dediğim gibi o kusur değil benim için. O çıkar. Yani her şekilde hallolur. Yıkandıktan sonra dediğim gibi bakacağım. Halı örtüsünün desenini çok beğendim. Artık böyle şeyden illallah gelmiş bana herhalde, o kahverengiden bilmem neden. 14 senedir aynı mobilya. 14 senedir de kahverengi koltukları böyle görüyorum. İşte perdeleri bir değiştirdik. Toparladıkça inşallah her şeyi yapacağız. İnşallah faydalı olur böyle düşünenler için. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.